SOMA'da ölen maden işçileri için Edirne, Tekirdağ ve Kırklareli'nde toplanan binlerce kişi yürüyüş düzenledi.
Edirne'de internet üzerinde organize olan yaklaşık 500 kişilik kalabalık Zübeyde Hanım Parkı'nda bir araya geldi. Ellerinde Berkin Elvan ve Gezi Parkı eylemlerinde hayatını kaybedenlerin posterlerini taşıyan grup daha sonra Talat Paşa Caddesi üzerinden yürüyüşe geçti. Bazı sendikaların da destek verdiği yürüyüşte hükümet aleyhine sloganlar atan grubun en önünde yer alan HDP'li küçük bir grup, kortejin önünde büyük Türk bayrağı taşıyanlardan bayrağın kaldırılmasını istedi. Bayrak taşıyanlardan Özcan Şanlı, HDP'li grup ile tartışıp bayrakla önde yürümeye devam edeceğini söyledi. Eylem sırasında polis geniş güvenlik önlemleri alırken parti binası girişinde çevik kuvvet ekipleri hazır bekledi.
Taşeronlaşmaya karşı güvenli çalışma koşullarının yaratılması için.